Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı Ocak ayı fen bilimleri örnek sorularının çözümleriyle karşınızdayız. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz periyodik sistem ile ilgili bir soru. Sorumuzu okuyarak başlayalım. Periyodik tablonun oluşumunu anlatmak isteyen öğretmen bir etkinlikle konuya giriş yapıyor. Öğretmen her elementin bir şekerle temsil edildiği bu etkinlikte içinde on iki tane şeker bulunan her bir kutuyu üç çeşit şekerin dört farklı rengiyle hazırlıyor. Kutulardan rastgele iki şeker aldıktan sonra öğrencilere dağıtıyor. Bu şekerleri karelere ayrılmış bir kağıt üzerinde istedikleri gibi düzenlemelerini ve yaptıkları tasarımı diğer arkadaşların çalışmalarına da bakarak geliştirmelerini istiyor. Bu çalışma sonunda öğrencilerin yaptığı tasarımlar aşağıda veriliyor. Yapılan tasarımlardan hareketle bir, iki, üç sorularından hangilerinin doğru cevabına ulaşılır diye sorulmaktadır. Tasarımları inceleyerek sorumuzun çözümüne başlayalım. Örneğin birinci tasarıma baktığımızda yatay olan sıralarda renkleri aynı olan şekerlerin dizildiği, düşey sütunlarda ise şekillerinin benzer olan, şekilleri benzer olan şekerlerin dizildiğini görmekteyiz. İkinci tasarımda yatay sıralarda şekilleri benzer olan şekerlerin dizildiği, düşey sıralarda ise renklerinin aynı olan, renkleri aynı olan şekerlerin dizildiğini görmekteyiz. O zaman bir ve ikinci tasarıma bakarak bu karelerde boş bırakılan yerlere gelmesi gereken şekerlerin renkleri ve şekilleri tahmin edilebilir. Bu durumda gelecekte keşfedilecek elementlerin özellikleri tahmin edilebilir mi sorusunun doğru cevabına ulaşılabilir. Yine tasarımları incelediğimizde birinci tasarımda yer alan örneğin K ve M şekerlerinin ikinci tasarımda bulunmadığı ya da ikinci tasarımda yer alan Y ve M şekerlerinin birinci tasarımda bulunmadığını görmekteyiz. Bu nedenle keşfedilen elementlere göre periyodik tablo geçmişten günümüze bir değişim göstermektedir. Buna göre periyodik tablo geçmişten günümüze neden bir değişim geçirmiştir sorusunun da doğru cevabına ulaşılabilir. Ancak tasarımlara baktığımızda günümüzde kullanılan periyodik tabloda elementlerin hangi kurala göre dizildiği hakkında herhangi bir bilgi verilmemiştir. Dolayısıyla birinci sorunun doğru cevabına ulaşılamaz. Bu durumda cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz fiziksel ve kimyasal değişimler ile ilgili bir soru.
Aşağıda demirin tarihçesi ve kullanımına dair bilgiler yer almaktadır. Mısır'da milattan önce üç bin beş yüzlü yıllardan kalma demir nesneler bulunmuştur. Ancak bu nesnelerin bileşimlerindeki demir oranları bunların dünyaya çarpan gök taşlarından üretildiğini göstermektedir. Hititlerin milattan önce bin beş yüzlü yıllarda demiri ilk eriten medeniyet olduğu düşünülmektedir. Hititler eritilen demiri kalıplara dökmüşler ve demirin soğuması ile birçok alet yapma imkanı bulmuşlardır. Yağmurlu havalarda dışarıda bırakılan bu aletlerde kararma ve dökülmelerin olduğunu keşfetmişler ve bu aletleri nemden ve sudan uzak tutmaya çalışmışlardır. Bu yeni ve dayanıklı metal Hititlere ekonomik ve politik açıdan güç kazandırmış ve böylece demir devri başlamıştır. Verilen bilgilere göre bir, iki, üç yorumlarından hangileri yapılabilir diye sorulmaktadır. Hatırlayın, fiziksel değişim maddenin dış görünüşte meydana gelen değişimdi. Kimyasal değişim ise maddenin tanecik yapısında görülen değişimdi. Şimdi verilen ifadeyi okuduğumuzda demir ile ilgili verilen bilgilere baktığımızda diyor ki yağmurlu havalarda dışarıda bırakılan ve demirden yapılan aletlerde kararma ve dökülmeden olduğunu keşfetmişlerdir ve bu aletleri nemden ve sudan uzak tutmaya çalışmışlardır. Dolayısıyla su yani nem demirin tanecik yapısının değişmesine neden olmuştur. Çünkü bu olay kimyasal bir değişimdir. O zaman birinci yorum yapılabilir. Geldik ikinci ifadeye. Demir sadece eritilerek fiziksel değişime uğratılabilen bir metaldir ifadesiyle karşılaşmaktayız. Ancak Hititler ne yaptı? Demiri önce erittiler, kalıplara döktüler ve demiri soğutarak birçok alet yaptılar. Dolayısıyla demir sadece eritilerek fiziksel değişime uğratılan bir metal değildir. Aynı zamanda dondurularak da ne yapabilir? Fiziksel değişime uğratılabilir. O zaman ikinci yorum yanlıştır. Geldik üçüncü yoruma. Hititler demiri kullanabilmek için sadece fiziksel değişime uğratmışlardır. Hititler ne yapmışlardı? Önce erittiler, kalıplara döktüler, daha sonra ise soğuttular yani dondurdular. Dolayısıyla sadece ve sadece ne yaptılar? Fiziksel değişimi kullandılar. O zaman üçüncü yoruma da ulaşılabilir. Bu durumda cevabımız bir ve üç yani C seçeneği olacaktır. Üçüncü soruya baktığımızda maddelerde meydana gelen kimyasal değişimler ile ilgili bir soru. Hemen sorumuzu okuyarak başlayalım. Öğretmen kimyasal tepkime konusunu pekiştirmek için aşağıdaki karikatürü tahtaya asıyor. Verilen karikatürle bir, iki, üç, dört olaylarından hangileri anlatılmak isteniyor diye sorulmaktadır. Karikatürümüzü bir inceleyelim.
İlk şekle baktığımızda ne karşımıza çıkıyor? Oksijen molekülleri karşımıza çıkıyor. Daha sonraki aşamada oksijen moleküllerindeki oksijen atomları birbirinden ayrılıyor. Yani aralarındaki bağ kopuyor. Daha sonraki süreçte ise bu oksijen atomları diğer oksijen molekülleriyle birleşiyor. Yani yeni bağlar oluşturuyor ve sonucunda ne meydana geliyor? O üç molekülleri meydana geliyor. Bağlar koptu, yeni bağlar oluştu ve yeni moleküller meydana geldi. Yalnız karikatüre dikkat ettiğimizde birinci şekilde O iki molekülleri var. Yani aynı çeşit atomlardan oluşuyor. Dolayısıyla buradaki maddeler neye örnektir? Buradaki maddeler elementlere örnektir. Çünkü aynı çeşit atomlardan oluşuyor. Peki meydana gelen olayların sonucunda ne oluştu? O üç oluştu. E, O üçte de ne var? Sadece oksijen atomları var. Yani yine aynı çeşit atomlardan oluşuyor. O zaman buradaki maddemizde yine neye örnektir? Yine elementlere örnektir. Bu ifadeleri söyledikten sonra şimdi verilen bir, iki, üç, dört olaylarını okumaya başlayalım. Birincisi, bileşikler kimyasal tepkimeler sonucunda oluşur diye bir ifade var. Acaba bu anlatılmak isteniyor olabilir mi? Bu anlatılmak isteniyor olamaz. Neden? Çünkü hem olayın başlangıcında element var hem de sonunda element var. Yani bir bileşik oluşumu söz konusu değil. Dolayısıyla bileşikler kimyasal tepkimeler sonucunda oluşur olayı anlatılmak istenen olay değildir. Daha sonra devam ediyoruz. İkinciye geçiyoruz. Maddelerin molekül yapısının değişme sürecine kimyasal tepkime denir. Oksijen molekülleri arasındaki bağlar koptu ve bu oksijen molekülleri gitti. O iki molekül oksijen atomları O iki molekülleri birleşti. Yani yeni bağ oluşturdu. E bu olay neye örnek verebilir? Kimyasal tepkimeye. Çünkü kimyasal tepkimelerde bağlar kopar, yeni bağlar oluşur idi. Üçüncüye bakıyoruz. Kimyasal tepkime atomlar arasındaki bağların kopması ve yeni bağların oluşmasıyla gerçekleşir. Zaten demiştik, bağlar koptu ve yeni bağlar oluştu. O zaman bu da anlatılmak istenenlerden olabilir. Dördüncü ifade, oluşan yeni maddeler yapısında bulunan atomların özelliklerini taşımaz. Şimdi oluşan yeni maddenin atomlarda bulunan atomların özelliklerini taşımaması için bir bileşik olması gerekir. Ancak olayların sonucunda meydana gelen bir bileşik değil, yine bir elementtir. Dolayısıyla anlatılmak istenen dört numaralı olay da olamaz. Bu durumda cevabımız iki ve üç, yani A seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuz asitler ve bazlar ile ilgili bir deney sorusu. Sorumuzu okuyalım.
Asit ve baz ayraçlarından biri olan turnusol kağıdının rengi asitik çözeltilerde kırmızıya, bazik çözeltilerde maviye döner. Öğretmen pil, iletken tel ve kurşun kalem uçlarını birleştirerek bir düzenek oluşturuyor. Düzenekteki kalem uçlarını tuzlu su çözeltisine batırdığında hava kabarcıkları gözleniyor. Gördüğünüz gibi burada hava kabarcıkları oluşuyor. Bu çözeltiye lahana suyu ilave edildiğinde ise kalem uçlarından birinin etrafında kırmızı, diğerinde mavi halkalar oluşuyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılan deneyin sonucu olamaz diye sorulmaktadır. Şimdi arkadaşlar, iletken tel, pil ve kurşun kalem ucundan oluşturulan düzenek tuzlu su çözeltisine batırıldığında elektrik akımının etkisiyle kimyasal tepkimeler gerçekleşir. Pilin artı kutbunun bağlı olduğu kısımdaki kurşun kalem ucunun etrafında gerçekleşen kimyasal tepkime sonucunda H artı iyonları meydana gelir. Eksi kutbunun bağlı olduğu kurşun kalemin etrafında ise meydana gelen kimyasal tepkimeler sonucunda O H eksi iyonu oluşur. H artı ve O H eksi iyonlarının oluşmasının sebebi tuzlu su içerisinde bulunan su moleküllerinin yapısının değişmesidir. Devam edelim. H artı iyonları bize neyi hatırlatıyor? Asitleri hatırlatıyor. O zaman bu kısımda ne olacak çözelti? Asitik özellik göstermeye başlayacak. Bu kısımda ise bazik özellik göstermeye başlayacak. Zaten burada hangi renk oluştu? Kırmızı renk oluştu. Bu da asitik özellik gösterdiğinin bir göstergesi. Burada da mavi renk oluştu. O zaman burası da hangi özelliği gösteriyor? Bazik özelliği gösteriyor. Şimdi seçeneklerimize bakalım. B seçeneğinden başlayalım. Tuzlu su çözeltisinde moleküllerin yapısı değişmiştir. Ne demiştik? H artı ve O H eksi iyonlarının oluşmasının sebebi zaten su moleküllerinin yapısının değişmesiydi. O zaman bu deneyin sonuçlarından biri olabilir. C seçeneği lahana suyu çözeltisi asit ve baz ayracı olarak kullanılabilir. Lahana suyu eklediğimizde burası kırmızı rengi aldı, burası ise mavi renk aldı. Dolayısıyla asit ve bazları ayırt etmemize yardımcı oldu. O zaman bu da yine deneyin sonuçlarından biri olabilir. D seçeneği her bir kalem ucunun etrafında farklı kimyasal tepkimeler gerçekleşmiştir. Bu sonuca da ulaşabiliriz. Neden? Çünkü artı kutbun bağlı olduğu kurşun kalem ucunun etrafında H artı iyonları oluştu. Diğer tarafta ise O H eksi iyonları oluştu. Dolayısıyla oluşan kimyasal tepkimeler birbirinden farklı. O zaman bu da yine deneyin sonuçlarından biridir. Ve son olarak A seçeneğine bakalım. Çözeltilerin her tarafında pH değeri değişmiştir. Bu deneyin sonuçlarından biri olamaz. Neden? Çünkü renk değişimi sadece nerede meydana geldi? Kurşun kalem uçlarının etrafında meydana geldi. Dolayısıyla her tarafta pH değeri değişmiştir ifadesi bu deneyin sonuçlarından biri olamaz. Bu durumda cevabımız A seçeneğidir.
Geçelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuz da yine asitler ve bazlar ile ilgili bir soru. Bir öğretmen öğrencileri ile pH değeri bilinmeyen sıvıların türünü belirlemek için soru cevap oyunu oynamıştır. Oyunda öğrencilerin sorduğu sorular ve öğretmenin verdiği cevaplar tabloda verilmiştir. Dördüncü soruya hayır cevabı verildiğinde maddenin türü kesin olarak belirlenmiştir. Buna göre dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmaktadır. Sorularımıza ve cevaplarımıza bakalım. Maddenin türünü belirleyebilecek miyiz? Birinci soru. Sulu çözeltisi elektriği iletir mi sorusuna öğretmen evet diyerek cevap vermiş. Hem asitik çözeltiler, hem bazik çözeltiler, hem de nötr yani tuzlu su çözeltisi elektrik akımını iletir. Dolayısıyla bu soruya göre maddemiz asit de olabilir, baz da olabilir, tuz da olabilir. İkinci soruya bakıyoruz. Turnusol kağıdının rengini değiştirir mi sorusuna evet diyerek cevap vermiş öğretmen. Turnusol kağıdının rengini asitler ve bazlar değiştirir. O zaman bu soruya geldikten sonra artık tuzu eledik. Elimizde ne kaldı? Asit ve baz kaldı. Üçüncü soru, pH değeri beşten küçük müdür? Bu soruya hayır diyerek cevap vermiş öğretmen. Yani beşten büyük altı, yedi, sekiz, dokuz, on dörde kadar pH değeri alabilir. Dolayısıyla pH değeri beşten büyük olan maddeleri düşünmem lazım. E beşten büyük olan madde asit de olabilir, baz da olabilir. Dolayısıyla bu soruya göre de hala maddemiz asit ya da baz olabilir. Şimdi seçeneklerdeki sorulara bakalım. Mermere etki eder mi? Eğer mermere etki eder mi sorusunun cevabı hayır ise bu maddemiz bazdır. Çünkü bazlar mermere etki etmez. O zaman bu soruya göre belirleyebildim. Ele kayganlık hissi verir mi sorusunun cevabı hayır ise eğer o zaman bu maddemiz asittir. Çünkü asitler ele kayganlık hissi vermezler. Sağlığa zarar verebilir mi? Bu soruya hayır diyerek cevap veriyorsa eğer maddenin asit mi baz mı olduğunu anlayamam. Neden? Çünkü hem asitler hem de bazlar sağlığa zarar verebilir. O zaman dördüncü soru C seçeneğindeki soru olabilir. D'ye de bakalım. Sirkenin içinde bulunur mu? E bu soruya hayır diyerek cevap verirsem eğer maddemizin ne olduğuna karar verebiliriz? Baz olduğuna karar verebiliriz. Çünkü sirkenin içerisinde baz bulunmaz. Geçiyoruz altıncı sorumuza. Altıncı sorumuz da yine asitler ve bazlar ile ilgili bir deney sorusu. Bakalım neler yapılmış ve soru bizden ne istiyor?
Bir deneyin aşamaları ve sonucu aşağıdaki görsellerde verilmiştir. Ne yapılmış? K ve L beherlerinde bulunan çözeltilere ayraçlar batırılmış. Daha sonra bu ayraçlar çözeltilerde farklı renkler almış ve bu renklere bakılarak maddenin ne olduğunu belirleyebiliriz. Örneğin K beherine batırılan ayraç sarı renk almış ve sarı renkte neye denk geliyor pH değeri? beşe denk geliyor. Eğer beşe denk geliyorsa K beherinde bulunan madde ne özelliği gösteriyor? Asit özelliği gösteriyor. L'ye baktığımızda yeşil renk. Yeşil renkte olanın pH değeri kaç? yedi. Eğer yedi ise bu nasıl bir çözeltidir? Nötr bir çözeltidir. Bunlara karar verdik. Sonra devam ediyoruz. Bir ataş ve yaprak beherlere konuluyor. Ve bir hafta sonra beherlerden çıkarıldığında K beherinden çıkarılan ataş ve yaprağın yapısının bozulduğunu görüyoruz. L beherinden çıkarılan ataş ve yaprağın ise yapısının bozulmadığını görüyoruz. O zaman buradan şu sonuca ulaşabiliriz. Eğer asidik çözelti içerisine maddeler atılırsa bu asidik çözeltiler maddeleri ne yapar? Yapısını bozabilir diyoruz. Ama nötr çözelti ne yapmadı? Etkilenmedi. Şimdi bakıyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılan deneyin amaçlarından biri olamaz diye sorulmaktadır. Yine B seçeneğinden başlayalım. Asitlerin bazı maddelerde oluşturduğu değişimi kanıtlamak. Şimdi bakıyorum ataşı ve yaprağı asidik özellik içeren K kabındaki K beherindeki maddeye attığımızda ne olmuştu? Yapısı bozulmuştu. Dolayısıyla asitlerin bazı maddelerde oluşturduğu değişimi kanıtlamak bu deneyin amaçlarından biri olabilir. C'ye bakıyorum. Yağmurlar ve asit yağmurlarının doğada oluşturduğu etkiyi karşılaştırmak. Normalde yağmurların pH değeri yedi yani nötrdür. Ancak asit yağmurlarına gelince pH değerleri küçülür. Dolayısıyla asit yağmurları aynı K beherindeki sıvıya atılan maddeler gibi ne yapacak? Doğadaki maddeleri etkileyecektir. Ve bu deneyin amaçlarından birisi de yağmurlar ve asit yağmurlarının doğada oluşturduğu etkiyi karşılaştırmak olabilir. D seçeneği nötr sıvılar ile verilen maddeler arasında tepkime gerçekleşmediğini kanıtlamak. L kabındaki çözeltimiz neydi? Nötrdü. Peki maddelerde herhangi bir değişim oldu mu? Hayır, olmadı. Dolayısıyla nötr sıvılar ile verilen maddeler arasında tepkime gerçekleşmediğini kanıtlamak yine deneyin amaçlarından biri olabilir. Ve en son A seçeneği asit ve saf suyun cama verdiği etkiyi karşılaştırmak. Ve asitler ve saf su cama etki etmez. Zaten verilen deneyde de cama herhangi bir etkiden bahsetmemiş. Dolayısıyla A seçeneğinde verilen ifade deneyin amaçlarından biri olamaz. Geçelim yedinci sorumuza arkadaşlar. Sorumuz madde ve ısı konusu ile ilgili bir soru. Sorumuzu okuyarak başlayalım.
Tabloda öz ısıları verilen oda sıcaklığındaki maddelerden eşit kütlelerde alınıyor. Bu maddeler ortamda bulunan ısıtıcılardan dört tanesi seçilerek aynı anda beş dakika ısıtılıyor. Ve bu süre sonundaki sıcaklıkları aşağıdaki grafikte gösteriliyor. Tabloda maddelerin öz ısıları verilmiş ve eşit süre ısıtıldıktan sonraki sıcaklıkları verilmiş. Buna göre maddelerin ısıtıldığı ısıtıcılar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmaktadır. Şimdi arkadaşlar, eğer eşit kütlelerde saf maddeler alınmışsa ve bu maddeler eşit süre ısıtılmış ise bu durumda öz ısısı fazla olan maddeye daha fazla ısı enerjisi vermek gerekir. Tabloyu incelediğimizde demir, bakır, gümüş ve altının öz ısıları birbirinden farklı. Dolayısıyla sıcaklık artışlarının aynı olabilmesi için bu maddelere verilmesi gereken ısı enerjilerinin tamamı birbirinden farklı olmalı. Parantez içerisinde de bize demiş ki ısıtıcının verdiği enerji büyüklüğü ile doğru orantılıdır. Dolayısıyla vermesi, verilmesi gereken enerjiler birbirinden farklı olduğu için ısıtıcıların büyüklükleri de birbirinden farklı olmalı. Bu durumu sağlayan D seçeneğidir. Geçelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuz da yine madde ve ısı konusu ile ilgili bir deney sorusu. Bakalım sorumuza. Bilimsel çalışma yönteminin en önemli parçası olan kontrollü deney, deney şartlarından sadece bir tanesi değiştirilerek yapılır. Aşağıda verilen malzemelerle kontrollü deneyler yapılmak istenmektedir. Terazi, termometre, saf maddeler, beherglaslar, ısıtıcılar ve kronometre verilmiş. Verilen malzemeler kullanılarak aşağıdaki araştırma sorularından hangisi kontrollü deneyle test edilemez diye sorulmaktadır. B seçeneğinden başlayalım. Bir maddenin farklı miktarlarından hangisi daha sıcak olur diye bir soru vermiş. Eğer böyle bir soruyu deneyle test etmek istiyorsak yapmamız gereken şey aynı maddenin farklı kütlelerini ne yapmak? Sıcaklıklarını ölçmek. Bunun için ne yapabiliriz? Örneğin K maddesinden farklı kütlelerde alıp boş olan beherglaslara koyup sıcaklıklarını ölçebiliriz. Dolayısıyla bu soru kontrollü deneyle test edilebilir. C seçeneğine bakıyoruz. Bir madde farklı ısıtıcılar ile ısıtıldığında son sıcaklığı ne olur diye bir soru verilmiştir. Böyle bir soruya cevap verebilmek için yapmamız gereken şey ne olacaktır? Örneğin K maddesini alacağız. Eşit kütlelerde boş olan beherglaslara koyacağız. Daha sonra ise bir tanesini özdeş zayıf ısıtıcı, diğerini özdeş güçlü ısıtıcı ile eşit süre ısıtacağız ve son sıcaklarını kontrol edeceğiz. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da kontrollü deneyle test edilebilir.
D seçeneğine bakıyoruz. Farklı cins maddeler eşit süre ısıtıldıklarında hangisi daha sıcak olur diye bir soru verilmiş. Bunun için ne yapabiliriz? K maddesinden ve L maddesinden eşit kütlede alırız. Bunları boş beher glaslardan her birine koyarız. Ve ister özdeş zayıf ısıtıcılar, ister özdeş güçlü ısıtıcılardan birer tanesini alır ve eşit süre ısıtırız. Bu sayede farklı cins maddeler eşit süre ısıtıldıklarında hangisi daha sıcak olur sorusuna da ne yapabiliriz? Cevap verebiliriz. A seçeneğine baktığımızda bir madde farklı kaplarda ısıtıldığında son sıcaklığı ne olur? Böyle bir soruya cevap verebilmek için farklı kaplar kullanmamız gerekir. Ama malzemelere baktığımızda kaplarımızın aynı olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu soru ne yapılamaz? Kontrollü deneyle test edilemez. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Geldik dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuz da yine madde ve ısı konusu ile ilgili bir soru. Sorumuza bakalım. Kışın havanın çok soğuk olduğu gecelerde seraların farklı noktalarına bitkilerin donmaması için sıvı dolu kaplar bırakılır. Eşit kütlelerde alınan ve özdeş ısıtıcılarla ısıtılan K ve L sıvılarına ait aşağıdaki grafik veriliyor. Bir sıcaklık zaman grafiği verilmiş K ve L sıvılarına ait. Bir üretici serasındaki donma olayını engellemek için bu grafikte verilen sıvılardan en uygun olanını seçmek istiyor. Buna göre üreticinin seçeceği sıvı aşağıdakilerden hangisinde gerekçesi ile birlikte doğru verilmiştir diye sorulmaktadır. Önce grafikten neye ulaşabiliriz ona bir bakalım. Şimdi başlangıçta hem K sıvısının hem de L sıvısının sıcaklıkları aynı. Daha sonra bu sıvılar özdeş ısıtıcılar ile ısıtılıyor. Ve dikkat edin, eşit zaman aralığında, örneğin zamanı burası olarak alalım. K sıvısının sıcaklığı L sıvısının sıcaklığından fazla oluyor. Peki buradan nasıl bir sonuca ulaşabilirim? Hatırlayın, eğer farklı cins maddelerden eşit kütlelerde alınıp özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılırsa öz ısısı küçük olanın sıcaklık artışı fazla, öz ısısı büyük olanın sıcaklık artışı daha az olurdu. Bu durumda K ve L maddelerin öz ısıları arasındaki ilişki ne olacaktır? L büyük K olacaktır. Maddelerin öz ısıları arasındaki ilişki. Peki bu ne işimize yarayacak? Şöyle ki, eğer bu maddeleri biz soğuk bir ortama bırakırsak, yine hatırlayın, e, soğuk ortama bırakılan maddelerden öz ısısı büyük olan etrafına daha çok ısı verecektir. Dolayısıyla etrafını ne yapacaktır? Isıtacaktır. O zaman biz K sıvısını mı seçmeliyiz? L sıvısını mı? Tabii ki L sıvısını seçmeliyiz. Çünkü öz ısısı büyüktür ve etrafa daha çok ne yapacaktır? Isı verecektir.
B seçeneğine baktığımızda seçeceği sıvı L sıvısı diyor. Seçme gerekçesi ise öz ısısı büyük olduğu için daha fazla ısı verir. Bu durumda cevabımız ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Geçiyoruz son sorumuza. Son sorumuzda yine madde ve ısı konusu ile ilgili hemen sorumuzu okuyarak başlayalım. Çok düşük sıcaklıklarda bile kolayca alev alabilen samanlardan eşit miktarlarda alınarak sadece cinsleri farklı, sadece cinsleri farklı metal plakaların üstlerine konuluyor. Bu plakalar aynı ortama güneş ışığı alacak şekilde yerleştiriliyor ve samanların alev alma süreleri gözlemleniyor. Kurşun plaka, nikel plaka ve alüminyum plaka üzerine samanlar yerleştirilmiş. Buna göre daha geç alev alacak, daha geç alev alacak samanı tespit etmek için aşağıdakilerden hangisini bilmek yeterlidir diye sorulmaktadır arkadaşlar. Şimdi bakıyorum, plakaların sadece cinsleri ne olacak? Farklı olacak. E bu durumda plakaların kütleleri birbiriyle ne olacak? Aynı olacak. Sonra devam ediyorum. Plakalar aynı ortama güneş ışığı alacak şekilde yerleştiriliyor. O zaman ortamların sıcaklığı da aynı. Güneş ışınlarının geliş açısı da ne olacak? Yine aynı olacak. Peki samanların alev alması için ne olması lazım? Sıcaklığın çabuk yükselmesi lazım. Peki hangi maddenin sıcaklığı daha çabuk yükselirdi? Öz ısısı küçük olan maddenin sıcaklığı daha çabuk yükselirdi. Bu durumda plakaların öz ısılarını bilirsem hangisi daha geç alev alacak, hangisi daha çabuk alev alacak bunu ne yapabilirim? Bilebilirim. Dolayısıyla plakaların öz ısılarını bilmek hangisinin daha geç alev alacağını bulmamızı ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, Ocak ayı örnek sorularını çözdük. Gördüğünüz gibi daha çok deneysel ve gözlem sorularının üzerinde durulmuş. Bizlerin de yapmamız gereken şey ne olacaktır? Konuları tekrar etmek, konuları öğrenmek ve bunları deneylerde uygulamak olacaktır. Daha çok soru çözerek ne yapabilirsiniz? Bu kısımlarınızı tamamlayabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.